yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş, Perşembe on bir on beş güncelleme tarihi, yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş on bir on altı. Geçen sezonun devre arasında transfer edilen Cuesta, Galatasaray'da beklentiyi karşılayamayan isimlerden biri olmuştu. Gelecek sezon Okan Buruk'un kadro planlamasında yer almayan Kolombiyalı stoper için sürpriz bir talip çıktı. Galatasaray'da Osimhen transferin artık iş imzaya kalırken, bu transfer ardından sarı-kırmızılı yönetim diğer eksik bölgeler için de kolları sıvayacak. Bir yandan da gözler takımdan gönderilmesi beklenen isimlerde. Haberin devamı, geçen sezonun devre arasında transfer edilen Cuesta, beklentileri karşılayamazken gözden çıkarılan isimler arasına girdi. F E N E R B A H Ç E N İ N rakibi devrede, teknik direktör Okan Buruk'un yeni sezonda planları arasında yer almayan Carlos Cuesta'ya Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi üç eleme turundaki rakibi Feyenoord talip oldu. Hollanda ekibinin Kolombiyalı stoper için satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunduğu öğrenildi. Ödenecek ücret, Aslan'ın devre arasında Genk'ten sekiz milyon euroya aldığı Kolombiyalı stoper için bir beş milyon euro kiralama bedeli istediği belirtildi. Satın alma opsiyonun zorunlu olmayacağı ama altı beş milyon euro yazılmasının planlandığı bildirildi, haksızlık yapıldı. Öte yandan Sarı Kırmızılıların tecrübeli stoperi Davinson Sanchez ise verdiği röportajda, Cuesta'ya yapılan eleştirilerin haksız olduğunu söylemişti. Sanchez şu ifadeleri kullanmıştı, haberin devamı, hiç kimsenin hiç kimseye sabrı yok. yirmi beş ila otuz kişilik bir oyuncu grubuyuz ve tek bir oyuncu suçlu durumuna düştü. Bence burada bir haksızlık vardı. Ben kendisine tamamen güveniyorum. Hiç kimse ben kendimi rezil edeyim diye sahaya çıkmıyor. Kötü sonuçlarda sorumluluk tüm takımın. Osimhen telefonun başında bekliyor.